Merhabalar arkadaşlar. Bugün patatesli biber kızartması yapıyoruz yoğurtlu. Patatesleri hazır kullanıyorum. Fritöze döküyorum. Üstüne de biberlerimi ekliyorum. Hemen kahvaltıda beş dakikada olacak bir tarif bu. Çok basit, hemen patates, biber. Eğer kahvaltıda ne yiyeceğim diye düşünüyorsanız hemen bunu yapabilirsiniz. Ne yağla uğraşıyorum ne etraf battı. Hiçbir şeyle uğraşmadan fritözde hemen iki dakikada yapılıyor. Evet, onlar kızarırken biz de sarımsaklı yoğurdumuzu, şöyle süzme yoğurdumuzu şöyle bir karıştıralım. Biberlerimiz kızardı. Patatesimiz de biraz daha kızarsın. Evet, patatesimiz de hazır. Biberlerimizi de koyuyoruz. Üzerine yoğurt döküyoruz. Herkese afiyet olsun.